Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yanımda Zümre Gold Tesbih'in sahibi Osman Bey var. Hemen fuar hakkındaki görüşlerini merak ediyorum. Merhaba Osman Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, fuar hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Fuar hakkındaki düşüncem e, bu sene bizim ikinci katılışımız İstanbul Jewellery Show'a ve gayet bizim için memnun ve mutlu geçiyor.
E, peki hangi ürünlerle katıldınız fuara?
Fuara e, her zamanki e, en hafif grup ve mineli hafif grup ürünleriyle katıldık. Müşterilerimizin e, talebi doğrultusunda ve gayet de memnunuz.
Ya bu hafif tesbih e, avantajları neler? Biraz bu avantajlardan bahsedelim mi?
Avantajının e, en güzel tarafı biraz daha uygun fiyata gelmesi ve e, şık olması.
<laughs> Evet, aslında hafif olduğu için fiyatında da birazcık e, fazla, yani diğer tespihlere göre fiyatı daha mı normal oluyor?
Evet. Yani en hafif tespihler daha uygun oluyor ama bizde tabii çok sınırsız gramda çıkabilen yüz gram, iki yüz gram, yarım kilo tespih yaptığımızda oluyor tabii ki.
Peki müşterileriniz en çok hangisini tercih ediyor?
Hafif ürünlerimiz daha çok uygun tercih edilen, daha çok giden, tercih edilen ürünlerimiz.
Peki fuar hakkındaki böyle görüşlerinizi merak ediyorum. Bugün ikinci gün gündeyiz. E, gözlemleriniz neler? Hani sizce katılım nasıl?
Yani bize göre bizim iş olarak güzel. Ama başkalarını tabii ki bilmeyiz. Herkes mutlu olmuştur inşallah.
E, peki vermiş olduğunuz re- röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.